Beşiktaş taraftarıyla Demba Ba arasındaki bağ günden güne artıyor. Antalya kampında gerçekleştirilen antrenmanda minik taraftarların kendisine seslenmesine kayıtsız kalmayan Senegalli golcü çocukları kırmayarak onların yanına gitti.
Çocuklar, beyler, şey, çocuklar burayı açın, burayı. Çocuklar buraya bakın, buraya.
Demba Ba tribüne çıkarak çocukların arasına karıştı. Minik Beşiktaşlılar da Demba Ba ile fotoğraf fırsatını yakalamışken bunu fazlasıyla değerlendirdiler. Futbol hayatı dışında sosyal hayatında da örnek davranışlarıyla ön plana çıkan Senegalli golcü çocukları mutlu ederek yine herkesi kendisine hayran bıraktı. Minik taraftarların yanından ayrılan Demba Ba çiçek ve baklava ikramıyla uğurlandı.
Demba, çektin mi?